Kıymetli dostlar, sizleri Allah'ın selamı ile, rahmeti, bereketiyle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri bizleri 3 aylara ulaştırdığı gibi artık Ramazan-ı Şerif'in gölgesi de üzerimize düştü elhamdülillah. Bugün Rabbimizin lütfu ile, Rabbimizin ihsanı ile inşallah Ramazan ayını nasıl karşılamalıyız? Bu konuyu inşallah hep birlikte tefekkür etmeye çalışacağız. Tabi Ramazan ayı bir nasiptir. Ramazan ayı Allah Celle Celaluhu Zülcelal Hazretlerinin bizlere bir ikramıdır. Allah Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri bu mübarek ayı en güzel bir şekilde değerlendiren, ifa ve ikame eden kullarından eylesin. Bu mübarek ay Ramazan ayı tabi özel bir misafir. Misafir deyince bizler de elhamdülillah misafirperver bir milletiz. Misafirliğin ne demek olduğunu elhamdülillah çok iyi anlarız ve dünya da bunu bilir. Ve bizim misafirimiz önemli bir misafirdir. Ramazan ayıdır, ümmeti Muhammed'in ayıdır, Kur'an-ı Azimüşşan'ın inmiş olduğu aydır. Kur'an-ı Azimüşşan'ın inmiş olduğu gecenin 1000 aydan daha hayırlı olduğu ve böyle muhteşem bereketlerin, müjdelerin, ikramların, ihsanların verilmiş olduğu böyle muazzam bir misafirimiz var elhamdülillah. Gölgesi üzerimize düştü elhamdülillah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle Şaban ayının son günlerinde bir nasihatte bulunurken Ramazan-ı Şerif'in gölgesinin üzerimize düştüğünü beyan ederek güzel müjdeler vermiştir. İnşallah bizler de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bahsettiği o Ramazan'ın gölgesinin üzerine düşmüş olduğu güzel günlerdeyiz. Rabbimiz her daim güzel günler gören kullarından eylesin. Rabbimiz güzel insanlarla karşılaşanlardan eylesin. Tabi misafirimiz önemli. Misafirimiz çok kıymetli bir misafir. Ramazan-ı Şerif. Tabi misafir deyince ya misafir sevilir. Hele bir de sevdiğimiz birisi ise gerçekten tadından doyulmaz, tadına doyulmaz. Tabi misafirliğin bir de özellikle sevilen kişiler, değerli kişiler olursa misafiri ağırlamanın daha farklı özellikleri de olur.
Yani bizler misafir için özel bir hazırlık yaparız. Evimizi temizleriz, efendim odasını, yatacağı yeri, bunları hazırlamaya çalışırız. Hatta misafirin durumuna göre ya kapıda karşılarız, ya apartmanın girişinde karşılarız, ya terminalde karşılarız, ya da havaalanında karşılarız, ya da uğurlamalar da bu şekilde olur. Yani sevdiğimiz olduğu zaman daha farklı olur. İşte Ramazan da böyle muhteşem bir ay, ümmetin ayı. Dolayısıyla bu misafiri çok güzel ağırlamamız lazım. Hani sevdiğimiz kişiler için mutfakta da bir hazırlığa girişiriz. Sevdiği yemekleri biliyorsak o yemekleri yapmaya çalışırız. Efendim onları hazırlarız. Böyle tatlıları, hamur işi artık neyse onları hazırlamaya çalışırız. Hele bir misafirimiz geldikten sonra iyi bir hasbihal eder, onu bir ağırlarız. Ondan sonra nasılsın, hatta daha daha nasılsın diye muhabbeti koyulaştırmaya başlarız. Böyle de kalmaz. Artık köyümüz ya da şehrimiz, kasabamız nerede bulunuyor isek o gelen misafirimizi o orada görülecek, gezilecek yerleri, yani bu göl müdür, ormanlık mıdır, yayla mıdır, tarihi yerler midir, böyle ilginç olan yeni yapılar mıdır, onlara da götürürüz, onlara da gezdiririz. İşte bu nedendir? Misafirliğin ağırlığından dolayı. Misafir değerli birisi ise bizler de onun için böyle ikramlarda, izzetlerde bulunmuş oluruz. İşte bizim misafirimiz de Ramazan-ı Şerif elhamdülillah. Ümmeti Muhammed'in ayı, rahmetin ve bereketin bol olduğu, af ve mağfiretin bol olduğu, cennet kapılarının ardına kadar açıldığı, cehennem kapılarının kapandığı, kilitlendiği ve insanları yoldan çıkaracak olan şeytanların da zincire vurulmuş olduğu muhteşem bir ay elhamdülillah. Tabii bu ay gelmeden önce de hazırlık yapmamız lazım. Ama bu ay bu misafirimiz geldiği zaman bir ay kalıyor. Hem de senede bir defa geliyor. Özletiyor kendisini. Geldiği zaman da hadi bakalım birlikte bir tadını çıkartın bu hasretin dercesine, bir ay kalıyor. İşte bu misafirimiz her sene gelir. Ancak her yeni gelmiş olduğu senede, mesela bu sene artık geldiği zaman önceki senede beraber oldukları insanları bulamayacak. Böyle bir durum da var. Misafir onlara ulaşamayacak ya da insanlar o misafirle artık kavuşamayacaklar. Yani nasibi olan Ramazan'a ulaşacak, nasibi olan da mübarek Ramazan-ı Şerif'i en güzel bir şekilde değerlendirmiş olacak. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün hutbeye çıktığında 3 defa amin demiş idi ya, o aminlerden birisi de sebebini sorduklarında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselamın bir duasından, bedduasından bahsetti. Yani ben de amin dedim buyurdular. Orada ne demiş idi? Ümmetinden bir kimse Ramazan-ı Şerif'e ulaşır da Artık o rahmetin, bereketin sağanak halinde bol bol yağdığı bir aya ulaşıp da artık Ramazan çıktıktan sonra affedilmeden, bağışlanmadan çıkarsa yüzüstü cehennemde sürünsün, Allah'ın rahmetinden mahrum kalsın diye bir dua etti Cebrail Aleyhisselam. Efendimiz'e ben de amin dedim diyor. Yani burada aslında bir rahmet var. Yani bir bedduadan böyle onu bile aşan, böyle merhametin yoğun olduğu. Yani bu ayda öyle bir rahmet, öyle bir bereket, öyle bir coşku, öyle bir amel defterlerini doldurma, efendim amel defterini sevaplarla yığma, ahirette yüz güldürecek amelleri kazanmanın böyle çok kolay yolu, çok kolay bir zaman dilimi, gecesiyle gündüzüyle, adeta yağmur gibi, yağmurdan korunmak mümkün değil. Şemsiye de taksak yağmur muhakkak paçamıza, eteklerimize, oramıza, buramıza değer. İşte mübarek Ramazan ayında ben bu aydan istifade etmek istemiyorum. Ben artık bağışlanmak istemiyorum. Ben bu yola girmek istemiyorum diye inat edilmediği müddetçe herkes bundan nasibini alacak. Elhamdülillah. İşte dolayısıyla böyle bir misafirimiz geliyor. Şu anda gölgesi üzerimize düştü ve hediyelerle geliyor. Elhamdülillah. Hani misafire giderken hediye alırız ya, ne olur? Bu hediyeler de bir rahmettir, bir berekettir. İşte Ramazan-ı Şerif'te hediyelerle gelir ve maddi ve manevi bereketler olur. Bu hediyeleri biz hissederiz. Kim hisseder? Müslüman bunu hisseder. Müslüman evinde bu maddi ve manevi hediyeler hissedilir. Yani iftar sofralarında hissedilir, sahur sofralarında hissedilir. Bir çeşitlenme olur, bir şenlenme olur ve Müslümanın bulunmuş olduğu apartmanda, efendim mahallede, semtte, köyde, şehirde, ülkede o Ramazan-ı Şerif'in maddi ve manevi bereketleri hissedilir elhamdülillah. Çünkü Ramazan-ı Şerif geldiği zaman maddi ve manevi hediyelerle, bereketlerle geliyor. Tabii öyle ki Müslüman bunu gecesinde de hisseder, gündüzünde de hisseder. Yani gündüz orucu ile, gece ibadetiyle, iftarı ile, sahuru ile, mukabeleleriyle, teravihiyle, fitresiyle, zekatıyla, yardımlaşması ile, duaların yoğunlaştırması ile ne olur? Bu mübarek aydaki o coşkuyu Müslüman kişi, Müslüman aile, Müslüman gençler, Müslüman yaşlılar, ben Müslümanım diyen herkes bunu hisseder elhamdülillah. İşte böyle bir ay, böyle bir misafirimiz bize şu anda gelmek üzere, gölgesi üzerimize düştü. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel mübarek aya ulaşan kullarından eylesin. Tabi sevapları bol, affı mağfireti bol, cennet yaklaştırılıyor, cehennem uzaklaştırılıyor, amel defterleri efendim sevaplarla bol bol dolduruluyor. Melekler oruç tutan kimselere, geceyi ve gündüzü Ramazan-ı Şerif'te ihya eden kimselere imreniyorlar, onlara dua ediyorlar. Kur'an okuyana ve onunla amel edene Kur'an-ı Kerim şefaatçi oluyor. Böyle mübarek bir ay elhamdülillah. İşte bu mübarek ay geliyor.
Dolayısıyla gelmeden biz niyet etmek suretiyle kendimize, beynimize, kafamıza, kalbimize, gönlümüze, duygularımıza, yaşayışımıza topyekün hayatımıza bir format atma zamanı gelmiştir. Hayatımıza format atacağız. Nasıl? Niyet ederek. Niyet ettim Allah rızası için Müslümanca yaşamaya. Niyet ettim Allah rızası için Rabbimizin emirlerini yerine getirmeye. Niyet ettim Allah rızası için Rabbimizin haramlarından sakınmaya. Niyet ettim Allah rızası için Rabbimizin sevdiği işleri yapmaya. Niyet ettim Allah rızası için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem örnek almaya. Niyet ettim Allah rızası için Peygamber Efendimizin ahlakını, sünnetini, hadis-i şeriflerini kendime hayat rehberi edinmeye diyerek kendimize bir format atmalıyız. Zaten bizim en büyük kazancımız da, en büyük sermayemiz de bu olacaktır. Niyetimiz de olacaktır. Çünkü biz hazırlıklı girmiş olacağız Ramazan'a. Girdiğimiz zaman da kanallar, vericiler, alıcılar açık olmuş olacak. Elhamdülillah bu feyizden, bereketten, af ve mağfiretten istifade etmiş olacağız. Tabii niçin Ramazan'a hazırlık yapmalıyız? Şimdi birazdan bunun hazırlığının nasıl olduğunu biraz da detaylarını da ifade etmeye çalışacağım. Biz yani küçük bir yolculuk bile olsa, 10-15 günlük bir haftalık bir yolculuk bile olsa, memleketimize gidecek bile olsak ne yaparız? Önceden bir hazırlık yaparız değil mi? Bavullarımızı vesaire falan orada şahsi eşyalarımızı vesaire hazırlarız. İşte Ramazan da gerçekten en güzel bir yolculuktur. Kullukla alakalı, ibadetle alakalı hazırlıklarımızı yapmalıyız. Hem uzun yolculuklar için arabamıza bakım yapıyoruz değil mi? Uzun bir yolculuk olduğu için yağına bakıyoruz, suyuna bakıyoruz, efendim rot balansına bakıyoruz, lastiklerine bakıyoruz. İyicene tepeden tırnağa araba bu uzun yolculuğa çıkar mı diye iyicene bir bakımını yaptırıyoruz. İşte her sene gelen ve af ve mağfiret ayı olan ve Kur'an'ın doğum gününü içinde barındıran ve ümmeti Muhammed'in ayı olan ve o mübarek ay sebebiyle kurtuluşa erinilen muhteşem bir ay olan Ramazan-ı Şerif'e bizler de hazırlık yapmalıyız. Hem niyetimizle hem maddi hem de manevi olarak duygu ve düşüncelerimizle Ramazan-ı Şerif'e hazırlık yapmalıyız. Yapmazsak ne olur? Hani kışa hazırlık yapıyoruz. Efendim yaza hazırlık yapıyoruz. Efendim kış geldiği zaman kışlık elbiseler çıkıyor. Yaz geldiği zaman <laughs> yazlık elbiseler geliyor. Çıkartıyoruz onları. Düzenini ona göre yapıyoruz. Yakacağımızı, yiyeceğimizi, içeceğimizi vesaire. Şimdi kış geldiği zaman o yazın giydiğimiz kısa kollu incecik gömleklerle, pantolonlarla dışarı çıkmış olsak o karda, soğukta bu nasıl böyle gerçekten çok zararlı bir şey ise, insana büyük bir zararı dokunur ise Ramazan-ı Şerif geldiği zaman ona hazırlıksız yakalanmak da Kışa yazlık kıyafetle girmek gibi, yaza da kışlık kıyafetlerle, paltolarla, efendim pijamalarla, iyicene başımızda şapkalarla vesaire falan, sanki böyle ortalık buz geçmiş gibi, hava varmış gibi o sıcaklarda girmek gibi olur ki zararı biz çekeriz. O halde ne yapacağız? Ramazan-ı Şerif'e bilinçli gireceğiz Allah'ın izniyle. Çünkü Ramazan'ın gelmesine sevineni Allah sever. Ramazan'ın gelmesine sevineni Peygamber sever sallallahu aleyhi ve sellem. Ramazan'ın gelmesine sevineni melekler sever ve melekler de onlar için dua eder elhamdülillah. Çünkü Ramazan ayı sevinilecek bir ay. Çünkü Ramazan ayı bütün ümmeti Muhammed'in ayı. Çünkü Ramazan ayı kabre girdiğimiz zaman, amel defterlerimiz de bize gösterildiği zaman, mahşer alanında insanlar sağa sola bakıp ve eyvah nerede salih amellerim dediği zaman, işte insanın yüzünü de güldürecek olan, gönlünde de heyecanı, coşkuyu artıracak olan, elhamdülillah iyi ki değerlendirmişim bu Ramazan-ı Şerif'i, ihya etmişim, iyi ki Ramazan'ın gecelerinde kaim ibadetleri yapmışım, gündüzünde orucumu tutmuşum, hayır hasenatı, mukabelemi, salavat-ı şerifi, tesbihatı, Rabbimizin razı olduğu işleri yapmışım diye, iyi ki Ramazan'ı ihya etmişim diye mümin kul o zaman sevinecek elhamdülillah. Dolayısıyla bilinçli girmek lazım ve hazırlıklı bir şekilde mübarek Ramazan-ı Şerif'e girmek lazım. Peki Ramazan-ı Şerif'i nasıl karşılamalıyız? Tabii ki ilk akla gelenlerden mesela hocam oruç tutarak mesela bazı insanlar karşılıyor. Oruç mu tutmalıyız diye soran kardeşlerimiz de oluyor. Özellikle Diyanet İşleri Başkanlığımızın Din İşleri Yüksek Kurulu'nun Fetvalar adlı kitabında da belirtildiği üzere özellikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ve Şaban ayında fazla oruç tutardı, diğer aylara nazaran nafile olarak fazla tutardı. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu oruç tutması yani Ramazan'ı karşılamak için değildi. Bunun altını çizelim. Efendimiz Şaban ayında, Recep ayında diğer aylara nazaran bol bol daha fazla oruç tutar idi. Fakat bu Ramazan'ı karşılama niyetiyle değil idi. Peki Ramazan'ı karşılama niyetiyle oruç tutmak ne olur? Bunun dini olarak bir dayanağı yoktur. Çünkü birisi bir gün karşılama der, ilave eder. Bir başkası iki gün karşılayacağım der. Bir başkası üç gün der. Sonra dini bilmeyen insanlar da sanki dinde böyle bir şey varmış diye dine ilave yapılmaya başlanır. Sanki bunu illa bir gün öncesinden tutmamız lazım, iki gün öncesinden tutmamız lazım. Efendim bir başkası ben daha takvayım, 5 gün öncesinden tutacağım der. İşin içinden çıkılmaz. Dolayısıyla Allah dini kolaylık olarak göndermiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl uyguladıysa öyle uygulamak zorundayız. Karşılama orucu yoktur Ramazan için. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdular. Buhari ve Müslim'de geçen bir hadis-i şeriftir bu. Ramazan'ı bir veya iki gün önce oruçla karşılamayın.
Ancak eğer bir kimsenin bir adeti varsa, o günlerde oruç tutma gibi bir adeti varsa, böyle oruçlu geçiriyorsa normal diğer aylarda da o tutabilir. Onun bir adeti vardır. Ancak böyle adeti yok, sadece Ramazan'ı karşılamak için oruç tutulmasını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de uygun görmüyor. Peki nasıl hazırlayacağız kendimizi? Ramazan-ı Şerif'e nasıl bir hazırlık yapacağız? Evvela ruhen ve zihnen hazırlıklı olacağız. Bunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duasından anlıyoruz. Nasıl? Hatırlayın, Recep ayı girdiği zaman en fazla duyduğumuz dualardan, hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayı girdiğinde şöyle dua ederdi. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizlere mübarek kıl ve bizleri Ramazan ayına ulaştır. Allahu Ekber. 2 ay var. Efendimiz bizi Ramazan ayına ulaştır diyor. Demek ki aylar öncesinden dua edilecek, ulaşılması için dua edilecek muhteşem bir aydayız. Elhamdülillah. İşte Allah dostları da şöyle yaparlarmış. Ramazan gelmeden 6 ay önce Ramazan'a ulaşmak için böyle dua ederlermiş. Ramazan çıktıktan sonra da Ramazan'da yaptıkları o güzel ibadetlerin, oruçların, teravihlerin, Kur'an okumalarının, salavat-ı şeriflerin, velhasıl kulluğun kabul olunması için de Ramazan'dan sonraki diğer 6 ayda böyle dua ederlermiş. Yani hayat adeta Ramazan'ın, çünkü Ramazan'da Kur'an indi, Kur'an'ın etrafında dönüyor elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Ramazan-ı Şerif'e en güzel bir şekilde hazırlanan kullarından eylesin. Peki daha nasıl hazırlanacağız Ramazan-ı Şerif'e? Niyetimiz Ramazan olmalı. Niyetimiz oruç olmalı, ibadet olmalı. Yani geçtiğimiz seneler oruç tutmamış olsak bile, gaflete düşmüş olsak bile, ya ne olacak tutmayalım diye basite almış olsak bile ya da eften püften hastalıkları mazeret göstererek tutmamış olsak bile bu sene niyet edelim. Çünkü gelecek Ramazan'a ulaşıp ulaşamayacağımızı bilmiyoruz. Çünkü bu nedir? Bu bir hayattır ve ne zaman öleceğimizi bilmiyoruz. Kaderin sahibi Allah'tır. Dolayısıyla niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya diye kalben şimdiden hazırlanmamız lazım. Daha ne yapmamız lazım? Tevbe ehli olmamız lazım. Ramazan girmeden bir günahlarımıza arınarak Ramazan'a böyle temiz bir şekilde hazırlanarak bir girmemiz lazım. Yani ameliyat olurken bile anestezi olunuyor. Efendim şunları yiyeceksin, şunları yemeyeceksin ya da şu saat kadar aç kalacaksın gibi bir ön hazırlık oluyor ya insan sıhhat bulması için. O halde Ramazan'a girmeden tevbe edelim, istiğfar edelim, namaz kılalım, ilmihal bilgilerini bilelim. Oruç tutacağız. Orucu neler bozar, neler bozmaz, mekruhları nelerdir, kaza neyi gerektirir, kefaret neyi gerektirir. Bütün bu detayları Önceden bu okuyalım. İlmihal kitaplarından bakalım. O oruçla alakalı bilgileri bir gözden geçirelim. Ramazan'a bilinçli olarak girmiş olalım. Yani hukuk okuyan, efendim avukat olan ya da doktor olan ya da öğretmen olan ya da su tesisatçısı olan ya da efendim bir ticaretle meşgul olan herhangi bir kimse kendi alanıyla alakalı nasıl bilgileri ediniyor ise başarılı olmak için bu bir ibadettir. Allah'a bir ibadettir. O halde Müslüman da yapacağı ibadetin şartlarını bilmelidir. Onun için Ramazan'a nasıl hazırlanmalıyız? İlmihal bilgilerini öğrenerek, okuyarak ve belleyerek. Daha Kur'an okuyarak, Kur'an-ı Kerim okuyarak ve Ramazan-ı Şerif'te Kur'an-ı Kerim'i hatmetme, yani mukabele kendi kendimize Ramazan-ı Şerif'te Kur'an-ı Kerim'i en azından bir hatim yapma niyetine girmeliyiz ve artık bugünden itibaren de Kur'an okumalarımıza başlamalıyız. Salavat-ı Şerife getirmeliyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sadakalar vermeliyiz. Yani sadaka o kadar mühim ki bir insanın bir işi mi var? İşi olmadı. Sadaka versin, Allah onu destekliyor. Ona yardım ediyor. İşi kolaylık olsun diye. Hastası mı var? Sadakalarla hastalarınızı tedavi edin diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Huzursuz, sıkıntı, problemi, iç sıkıntıları mı var? Sadakayla Allah'tan yardım isteyelim. Fakir fukaraya verelim. Muhtaç durumda olanlara verelim. İşte kardeşlerimizde, akrabalarımızda, komşularımızda, efendim yeğenlerimizde, kuzenlerimizde ve halalarımızda, teyzelerimizde öyle ihtiyaç sahibi olanlar varsa, ya olmasa bile onlara hediyeler verelim. Ne olur? Bunlar Allah'ın izniyle bir dua, fiili bir dua şekline bürünür ve Allah'ın izniyle bunlar da bizim işlerimiz kolaylaşsın diye, efendim hastalar şifa bulsun diye, efendim doğru dürüst gitmeyen işlerimiz düzgün gitsin diye, kişi iş bulamıyordur, işi rahat bulsun diye, efendim kişi evlenemiyordur, rahat bir şekilde kendisine uygun, edepli, terbiyeli bir kişiyi bulsun diye. Bunlar nedir? Hep bir destektir Allah'ın izniyle. Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif'te muhteşem bir ay. Bu aya girmeden de sadaka vererek girelim ve Ramazan-ı Şerif'e girmeyi konusunda sevinçli olalım, mutlu olalım ve bunu da insanlarla efendim paylaşalım arkadaşlarımızla ve tebrikleşelim. Bu da nedir? Bir kolektif olarak, bir genel olarak bir sirkülasyon meydana gelir ve bir muhabbet, Ramazan muhabbeti. Biz Ramazanlaşacağız, ailemiz Ramazanlaşacak, mahallemiz Ramazanlaşacak, şehrimiz Ramazanlaşacak, ülkemiz Ramazanlaşacak ve tüm dünya Ramazanlaşacak. Zaten ömrü Ramazan olan ahireti bayram olur. Elhamdülillah. Bu da muazzamdır. Şimdi en başta yapacağımız iş, cennette kimlerle beraber olmak istiyoruz? Elbette anne babamızla. O halde anne babamızla birlikte ne yapacağız? Orucumuzu tutacağız. Yani dini yaşayacağız. Ramazan'a hazırlıklı gireceğiz. Çoluk çocuğumuzla, genç kızımızla, genç delikanlımızla birlikte cennette olmak istiyoruz. O halde hep birlikte dini yaşayacağız. Daha Akrabalarımızla cennette beraber olmak istiyoruz. O halde ne yapacağız? Efendim halamızla, teyzemizle, dayımızla, amcamızla, dedemizle, ninemizle velhasıl böyle komşularımızla, arkadaşlarımızla cennette kimlerle beraber olmak istiyorsak hem biz dini yaşayacağız, Ramazan'a hazırlanacağız, kulluğu ifa edeceğiz. Hem de bu saydıklarımızın da Ramazanlaşması için, oruç tutması için, teravihleri evlerinde de olsa şu anda kılmamız için, ibadetleri yerine getirmemiz için onları da teşvik etmiş olacağız. Yani topyekün cennette beraber olacağız inşallah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi cennetlik ameller işleyip cennetine dahil olan kullarından eylesin. Cehennemlik amellerden bir de cehenneminden cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Bitirirken şöyle bitirelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki men sâme ramazâne, her kim Ramazan orucunu tutarsa imanen, inanarak, inanıyor Allah emretti. Ve ihtisaben, bir de sevabını Allah'tan umarak. Yani Allah emretti tutuyorum, sevabını da Allah'tan umuyorum. Bu inanç olursa gufire lehu ma tekaddeme min zembi. Bütün geçmiş günahları bağışlanır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Elhamdülillah. Ne muazzam bir müjde. Günahlardan arınıyoruz. Tertemiz oluyoruz ve Rabbimiz Celle Celaluhu huzuruna da arınmış bir vaziyette çıkıyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu şimdiden Ramazan-ı Şerif'e sıhhat, afiyetle ulaşmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Rabbimiz Ramazan-ı Şerif'te af ve mağfirete nail olanlardan eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Bizleri izleyen, seyreden, efendim mesaj atan bütün kardeşlerimize de hepsine çok teşekkür ediyorum. Selamlarımı iletiyorum. Göndermiş olduk selamları da ve aleyküm selam diyorum. Hürmet ve saygılarımı sunuyorum. Rabbimiz hepinizden razı olsun. Rabbimiz Celle Celal cümlemizi cennette peygamberimizle beraber olan kullarından eylesin. Vatanımızın, milletimizin selameti için, huzur ve mutluluğumuz için, Ramazan-ı Şerif'i en güzel bir şekilde ihya edebilmemiz için, Allah rızası için velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.